Osmaniye merkezli torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik şafak vakti operasyon düzenlendi. Özel Harekat Polisi'nin de destek verdiği operasyonda bir evde yapılan aramada 3'ü av tüfeği, biri tabanca olmak üzere 4 silah ele geçirilirken 15 şüpheli şahıs gözaltına alındı. Osmaniye'de uyuşturucuyla mücadele kapsamında operasyon üstüne operasyon yaparak zehir tacirlerine göz açtırmayan İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Osmaniye merkezli Bahçe ilçesi ile Gaziantep'te torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik şafak vakti operasyon düzenledi.
Aç polis! Aç kapıyı!
Daha önceden belirlenen şahıslar ve adresler üzerinde teknik ve fiziki takip yapan ekipler hazırlıklarını tamamlayarak şafak vakti operasyon için düğmeye bastı.
Aç! Aç! Vur vur vur! Vur! Aç! Vur vur! Aç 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 aç! Aç lan kapıyı! Kapıyı aç! Lan aç kapıyı! Vur vur ya! Vur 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 vur! Vur lan kapıyı! Vur vur uyanıyor! Biz mi kaldık lan? Lan vur! Vur vur!
Açayım baba, dur açayım açayım.
Kaç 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 kaç.
Yok yok. Yok yok.
Gir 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 gir. Lan kimliğin nerede senin?
Baba ben daha yeni şimdi.
Gel.
Ne oluyor ne oluyor ya?
Özel harekat polislerinin de desteğiyle belirlenen 21 adrese eş zamanlı olarak baskınlar yapıldı. 95 polisin katıldığı operasyona Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de destek verdi.
Özel harekat polislerinin aç kapıyı polis uyarılarına rağmen kapıları açmayan şüphelilerin adreslerine kapıların koçbaşıyla kırılarak girildiği operasyonda ekipler belirlenen noktaları didik didik aradı. Operasyon genelinde 3 adet av tüfeği, 1 adet tabanca, 230 gram metamfetamin, 30 gram eroin, 40 adet sentetik ecza hap ile 12 gram esrar ele geçirilirken 15 şüpheli gözaltına alındı. 6 şüpheli şahsın da aranmasının devam ettiği öğrenildi.